Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konu başlığımız gazlar. Gazlar hakkında bilmeniz gerekenler, gazların özellikleri, gaz yasaları, bunlar hakkında biraz konuşacağız. Hepimize hayırlı dersler deyip başlayalım. Gazlar maddenin en düzensiz halidir. Belirli hacim ve şekilleri yoktur. Konukları kabın şeklini ve hacmini alırlar. Tanecikler arasında çekim kuvveti en az olduğu haldir. Titreşim, öteleme ve dönme hareketlerini yaparlar. Gazlar akışkandır, sıkıştırılabilirler ve genleşebilirler. Yoğunlukları katı ve sıvılara göre çok düşüktür. Gazlar homojen karışırlar ve çözelti oluşturabilir. Biliyorsunuz ki gazlar her oranda karışabilirler. Gaz moleküllerin çarpışmaları esnektir. Bu esnek çarpışmaların kaynağı da biliyorsunuz ki her oranda çarpışmaları Brown hareketi diye tanımlanabilir. Peki gazlar nelerden oluşur? Gazlar kısaca 4 maddeden oluşur. Bunların birincisi basınç. Basınç ne demek? Basınç birim yüzeye etki eden kuvvettir. Peki bizde nasıl tanımlanır? Gaz molekülün yaptığı kuvvete basınç diyoruz. Peki birimi atmosfer basıncıdır. Bir atmosfer basıncı da neye eşittir? 76 santimetre civaya, 760 milimetre civa ve 760 tora eşittir. Birim olarak bunlar karşınıza sürekli gelecektir arkadaşlar. Bunlara dikkat etmenizi istiyorum. Bir diğer kavramımız sıcaklık. Sıcaklık ne demek peki? Gazların ortalama kinetik enerjisinin bir ölçüsüdür. Birimi ne olur? Celsius, yani santigrat derece. Peki biz hesaplamamızda ne kullanacağız? Biliyorsunuz ki daima hesaplamamızda Kelvin alacağız ve Kelvin'e ne yapacağız? 273 santigrat dereceyi eklememiz gerekiyor. Bir diğer kavramımız hacim. Hacim konulduğu kabın şeklini alan gaz tanecikleridir. Peki birimi ne olur? Litre. Litre olarak da birimleri genellikle 1 litre 1000 mililitre diye anılır. 1 santimetre küp ya da desimetre küp cinsinden de alınabilir. Günümüzde artık bu cc olarak da geçebilir. Bunlara dikkat etmenizi istiyorum. Bir diğer kavramımız mol kavramı. Mol kavramı ÖSYM'nin kaldırıldığı dediği bir konudan biridir ama kesinlikle kaldırılmaz. Çünkü bütün konulara da karşınıza gelebilecektir. Gazların miktarı mıdır? Evet. Peki bunu nasıl anlayacağız? Biliyorsun kütleye bağlı olarak M bölü MA normal şartlar altında 22.4 litre hacim kaplarken bu da eşittir tanecik sayısı bölü Avogadro sayısına bölümü olarak diye geçebilirdi. Peki bunları öğrendikten sonra bir diğer kavramımız gaz basıncının ölçülmesine geçiyoruz. Gaz basıncının ölçülmesinde açık hava basıncının hesabını devreye gireceğiz. Bunun için birimiz olarak ve kimi bileceğiz? Torricelli'yi bileceğiz. Torricelli yaptığı deneyde bir kabın içine bir civa doldurdu ve bu Böyle bir tüpü tekrar yerleştirirken ters çevirdi ya da herhangi bir farklı tüp yerleştirirken de nelere dikkat etti onlara bakacağız. Şimdi bunun üstünde biraz konuşalım. Civayı bir tüpün içine ya da herhangi bir kabın içine koyduktan sonra tüpü ters koydu. Baktı ki bir kısım civanın bir kısmı burada dökülmeye başladı. Ama açık hava basıncının P0 olduğu durumda belli bir H yüksekliğine kadar yükselttiğini gördü. Bunu değişik kesitlerdeki borularda da yapınca da hepsinin H yüksekliği 76 cm olduğunu gördü ve böylece Torricelli'nin yaptığı deneyde açık hava basıncının ne kadar etkili olduğunu gördü. Böylece dedi ki Torricelli açık hava basıncı demek ki 760 mm civaya, hatta 76 cm civa, bu da bir atmosfer basıncına eşit olduğunu gördü. Ve böyle yapınca da deneylerinde dedi ki eğer ben civa yerine herhangi bir farklı sıvı kullansaydım nasıl bir formül kullanırdım diye bir hesaplamaya geçti. Buradan da yaptığı, biliyorsunuz ki sıvıların basıncı HDGS diye geçer. Bizde yer çekim kuvveti aynı olduğundan dolayı onu almayacağız ve diyeceğiz ki H civa çarpı D civanın yoğunluğu, o da eşittir H su çarpı D sunun yoğunluğu. Biliyorsunuz ki civanın yoğunluğu 13.6 gram bölü santimetre küp olarak verildiğinde suyunkini de 1 santimetre olarak aldığımızda ikisini yan yana koyduğumuzda buradaki H yüksekliğimiz yaklaşık 10.33 santime yaklaşık bir şey kullanacak demek oluyor. Bu da ne anlama geliyor? Biliyorsunuz ki ben 76 santim bir boru yüksekliği kullandığımda su kullansaydım ne kadar tekabül eder diye baktığımızda 76 santime civa kullandığımda 10 metre yakın bir boru kullanmak zorunda kalmıştım. Peki atmosfer basıncını neyle ölçüyoruz? Barometre ile ölçüyoruz. Bunu bir yere not alın arkadaşlar. Bu bazen öncüllerde karşınıza gelebilecektir. Peki açık hava basıncı nelere bağlıdır? Açık hava basıncı Torricelli'nin yaptığı deneyde ortamın yüksekliğine, kullanılan maddenin cinsine, yoğunluğuna ve de en önemlisi havanın ve kullanılan sıvının sıcaklığına bağlı olduğunu bilmemiz gerekiyor. Peki nelere bağlı değildir? Bunlar nelere bağlı değildir? Şöyle diyebiliriz. Kullanılan borunun çapına, kesitine, yarı çapına bağlı değildir arkadaşlar. Böylece açık hava basıncı hakkında da biraz fikir edinmiş olduk. Şimdi gelelim gaz basıncını nasıl ölçeceğiz? Peki gaz basıncını açık uçlu ve kapalı uçlu olmak üzere iki konu başlığı altında inceleyebiliriz. Kapalı uçlularda biliyorsunuz ki manometre kapalı olduğunda manometre içindeki X gazı A ve B kollarındaki H kadar bir yükseltiye sahipse o zaman diyeceğim ki Px'in basıncı H kadar bir basınç yapmıştır anlamına gelir. Peki açık uçlarda biliyorsunuz ki dış hava, dıştan gelen bir basınç, yani açık hava basıncı olacaktır. Peki X gazının yaptığı basınç ne olacaktır bu sefer? P0 buradan bir baskı yapınca X de buradan bir baskı yapınca H kadar bir yükselti olacak. Burada kim daha baskın? Demek ki X daha baskın. O zaman şöyle diyebilir miyiz? P0 artı H kadar bir basınç yapacaktır. Peki tüplerde nasıl karşımıza gelecektir? Tüplerde de aynı manometrede olduğu gibi Ters çevrilmiş, yan çevrilmiş ve ağzı açığı yukarı kaldırmış şekilde yaparsa buradaki Px basıncı yani P0 buradan bir alttan basınç yapacaktır. X bunu itmeye aşağı indirmeye çalışıyor. H da bir yer çekimine bağlı olarak aşağı geleceğinden dolayı o zaman diyeceğim ki Px'imin basıncı P0 artı H kadar olacaktır. Peki buradaki yanda tüpte nasıl olacaktır? Buradaki basıncım da Px'im H kadar büyükse çünkü açık hava basıncı iç basınca eşit olacaktır. Buradan P0 basıncım yukarıdan bir baskı yaptığında ise Px basıncım eşittir P0 artı H kadar bir basınç yapacaktır. Aynı şekilde ideal kaplı pistonlar ya da ideal pistonlu kaplarda da iç basınç dış basınca daima eşit olacağından dolayı buradaki Px'imin basıncı P0'a, buraya Y dersem PY'min basıncı P0'a, buraya Z dersem PZ'nin basıncı da P0'ın basıncına eşit olacaktır. Daha sonraki sorularda karşınıza gelecektir bu açık hava basıncı. Bunları umarım öğrenmiş olduk. Şimdi gelelim gaz yasalarına. Gaz yasaları biliyorsunuz ki P ve nRT'den kaynaklı olarak karşımıza gelecektir. Peki bunlar nereden geliyor? Bunların ilki olan gaz basıncı yani Boyle-Mariotte basınç hacim ilişki. Biliyorsunuz ki basıncı P ile hacmi de V ile gösterirsek P ve nRT yani param varsa ne rahat formülünden aklınıza gelsin. Burada incelediğimiz hangisidir? PV. O zaman incelemediğimiz kimdir? Mol ve sıcaklık sabittir. Bundan dolayı mol sayısı ve sıcaklık sabit tuttuğumda şöyle bir grafik karşıma gelecektir. P'ye bağlı olarak V grafiğinde P'nin kestiği noktalarla hacmin kestiği noktaları birleştirirsek yani basınçla hacim ters orantılı mıdır? O zaman diyeceğim 2P'lik bir hacimle V hacimlik bir kısım şurada kesişir. O zaman P ile 2V şurada kesişir. Eğer ben bu grafiği oluşturmaya çalışsam şöyle bir grafiğim oluşacaktır. Bundan dolayı P ile hacim ters orantılıdır. O zaman diyeceğim ki P1 çarpı V1 eşittir P2 çarpı V2. Peki basınç hacim çarpımının hacme bağlı olarak değişimi nasıl olacaktır? Biliyorsunuz ki P ve nRT'den P artarsa hacim azalır ya da hacim artarsa basınç azalır. Peki bu durumda her ikisinin çarpımında ne olacaktır? Biliyoruz ki PV çarpımı o zaman sabit mi olacaktır? O zaman şöyle bir grafiğim mi oluşacaktır? Evet. PV çarpı V hacim litre gösterirsem P ile V'nin çarpımı daima sabit olacağında hacmi arttırmama rağmen gene de bu çarpım sabit olacak. Peki P'ye bağlı 1 bölü V orantısını alırsam nasıl olacaktır? Biliyorsunuz ki P ile V ters orantılıydı. Bu sefer hacim ters döndü. O zaman çarpımları ne olacaktır? Şöyle bir şekilde doğrusal bir grafiğim oluşacaktır. Burada yapacağımız formül ne olur? P çarpı V grafiği ya da formüllerimizi elde etmiş olur. Bu yasaya ne diyoruz? Boyle-Mariotte ya da Boyle yasası diyoruz.
Bir diğer yasamız Charles yasası. Charles yasasında hacim sıcaklık ilişkisini incelemişti. Hacim sıcaklık ilişkisinden biliyorsunuz ki hacmin sembolü V, sıcaklık T olmak üzere. Peki V bu T oranı nasıl olacaktır? Biliyorsunuz ki ikisi doğru orantı. O zaman hacim artar, sıcaklık artar, sıcaklık artar, hacim de artacak. O zaman şöyle bir grafiğim oluşabilir mi? Evet arkadaşlar, bunun da grafiği şöyle bir şekilde oluşacaktır. Sadece şurada bilmenizi istedim şu var. Sıcaklık Kelvin olursa mutlak 0 santigrat dereceyi göstermiyoruz. Eğer sıcaklığım santigrat cinsinden verilirse arkadaşlar burası kesikli kesikli, ondan sonra şöyle bir grafiğim oluşacaktır. Sakın atlamayın arkadaşlar. Eğer grafikler karşınıza aşağıdaki hangi grafikler doğru hangisi yanlış derse şunlara dikkat etmenizi istiyorum. Kelvin ve santigrat cinsi. Bundan dolayı oluşacağım formülüm ne olur? V1 bölü T1, V2 bölü T2 oluşacaktır. Bu iki yasayı daha geçtikten sonra bir üçüncü yasam olan Gay-Lussac yasası. Peki bu yasayı nasıl bileceğiz? Biliyorsunuz ki basınç hacim ilişkisinde PT ilişkisini inceleyeceğiz. Burada P ve NRT'den gene kimi sabit tutacağız? Hacim, mol sayısını sabit tutacağız. Peki bu aradaki formülüm ne olur? P1 bölü T1 o da eşittir P2 bölü T2 grafiğimi elde edeceğim. Peki PT grafiğimde P ile T'nin çarpımı şöyle kesik bir noktada kestirirsem 2P ve 2T'yi de kestirirsem şöyle bir şekilde olacak. Yani 2P'ye karşı 2T, P'ye bağlı olarak T grafiğinde çizimde de doğrusal bir şekilde çizeceğim. Aynı şekilde lütfen dikkat edin, sıcaklık Kelvin, sıcaklık santigrat derece. O zaman şuradan da şöyle bir grafiğim elde edeceğim. Ve oluşan formülüm ne olur? P1 bölü T1, P2 bölü T2. Yani sıcaklık artarsa basınç da artar. Basınç artarsa sıcaklık da artacaktır arkadaşlar. Bir diğer yasam Avogadro yasası. Avogadro yasası genellikle hacim mol ilişkisini inceleyen bir yasaydı. Biliyorsunuz ki hacmi V ile mol sayısını N ile gösterdiğinde burada basınç ve sıcaklık sabit olacaktır. O zaman sıcaklıkla mol doğru orantılı olur ve V1 bölü N1, V2 bölü N2 grafiğimi elde edeceğim. O zaman şöyle diyebilir miyim? V'nin N'e bölümü 2V'nin de 2N'e bölümünden doğrusal bir grafik elde edeceğim. Arkadaşlar burada dikkat etmenizi istediğim iki farklı nokta var. Bunlardan bir tanesi normal şartlar altında. Normal şartlar altında şöyle diyeyim, neşeli anlar da olarak da aklınıza gelsin. O zaman 1 ATM 0 santigrat derecede 1 mol gaz 22,4 litre hacim kaplarken oda koşullarında ya da bir diğer ismi standart koşullarda dememin sebebi şudur. 1 ATM oda koşullarında biliyorsunuz 20-25 santigrat derecedir. 1 mol gaz da 24,5 litre hacim kaplayacaktır. Arkadaşlar bugünkü dersimiz bu kadar. Umarım yararlı, faydalı olmuşumdur. İyi günler.